Herkese iyi akşamlar. Bugün varlık yönetim şirketleri ve bankalar arasındaki ilişkiden bahsedeceğim. Ee, daha önceki videolarımda da biraz e, aslında varlık yönetim şirketleri hakkında e, bilgilendirme yapmıştım ama bu sefer biraz da detaya inmek istiyorum. Şubede çalıştığım dönemlerde müşteriler tarafından gelen soruları bu şekilde e, sıraladım. Aklınıza gelen başka soru varsa da yorum kısmına sorabilirsiniz. E, elimden geldiği kadarıyla cevaplamaya çalışırım. E, varlık yönetim şirketleri nasıl çalışır diye genelde soru geliyordu. Varlık yönetim şirketleri şöyle, bankanın tahsil edemediği borçları cüzi bir miktarda alan finansman kuruluşudur. Hani kısaca ve en bilinen tanımı bu. Varlık yönetim şirketleri bu kredileri, zarar atılan kredileri topluca aldığı için cüzi bir miktarda alır. Ve burada e, borçlunun daha rahat e, ödeyerek kredisini kapatması istenir. Yani aslında burada müşteriye e, bir nevi kolaylık sağlayan şirketlerdir deyip. Ha, tabii kimi zaman e, müşteriler zor zor durumda kaldıklarını söylüyorlar. Kimi zaman evet kolaylık sağladıklarını söylüyorlar ama e, bu tabii müşteri müşteri değişiyor ya da borçtan borça göre değişebiliyor ama ana kuruluş esası bu. Müşterilere kolaylık sağlamak. E, ikinci soru, kredi alacağı varlık yönetim şirketinin aktarılması durumunda borçlunun banka sicili nasıl etkilenir? Genelde gelen sorulardan bir tanesi buydu çok yoğun bir şekilde. Hani benim e, kredi varlık şirketine aktarıldı. Hani kredi puanı nasıl etkilenir? Siz zaten kredi puanı doksan gün sonunda otomatik sıfırlanıyor. Yani kanun takip oluyorsunuz. Puanı direkt sıfıra düşüyor ve açık takip e, gözüküyorsunuz. Açık takip gözüktüğü için hani hiçbir zaman kredi kullanamazsınız. İlk önce takip kapatılmasını ister. Tam bu zamanda zaten kredi alacağı olan varlık yönetim şirketi bu kredinin kapatılmasını sağlayaraktan sizin artık e, bankalarına kredi çeker pozisyonuna e, getirilmesini sağlıyor esasında. Hani e, bu yönden de aslında e, tüketicinin için bir artıdır bu. E, ondan dolayı hani doksan günü aştığında direktman puanı sıfırlanıyor. Hani bunu varlık şirketleriyle çok bir alakası yok. doksan gün olduğu zaman bankalarda direktman puanı sıfırlanır. E, bankalar hangi durumda dosyayı varlık şirketine devreder? Şimdi burada önemli olan nokta şu: doksan günlük süre zarfı içerisinde banka artık kanun takip işlem başlatır. E, banka avukatları iki buçuk üç sene boyunca sizi takip eder. Yani e, maaş haciz koyabilir miyim? Ya da üstünde herhangi bir e, ev, araba, işte arsa, tarla, bağ, bahçe var mı? Hani bunu şey yapar, e, sürekli tarattırır. Hani sizin haberiniz olmak ama sü- sürekli tarar. Eğer iki buçuk üç sene içerisinde E, herhangi bir şey bulamazsa, yani bu krediyi tasdik edebilecek bir durum yoksa e, aciz vesikası denilen e, bir e, şeye çıkar. E, ondan sonra da zaten dosyayı kapatır, zarar atar. Zarar attıktan sonra da hepsi e, bunları bir yerde toplanır havuzda. E, bütün zarardaki krediler e, belli bir fiyata da hepsi topluca varlık şirketlerinin devrolur. E, varlık yönetim şirketi borcumu ödeyemezsem ne olur diye soranlar da çok vardı. Hani burada e, borcunuzu ödeyin. Çünkü şöyle, e, zaten siz borcunuzu ödeyemezseniz eğer üstünüze hiçbir şey alamazsınız. Ne ev, ne araba, yani sizin adınıza hiçbir şey yapamazsınız. E, bu da aslında başkasına bir muhtaçlık durumudur. Bu da hani çok e, zor bir durumdur bence. Aynı zamanda hani vefat durumunda da bu borç e, sizin mirasçılarınıza kalacak. E, hani kimse kendi çoluk çocuğuna borç bırakmak istemez. O yüzden hani bu borcunuzu varlık şirketleriyle ortak bir yol bulunaraktan ödenmesini e, tavsiye ederim. Çünkü e, ödemezseniz e, dediğim gibi herhangi bir üstünüze mal alamazsınız, araba alamazsınız. Çünkü aldığınız zaman direkt haciz koyacaklar. Ve bankadan daha hızlı varlık şirketleri haciz koyabiliyor. Onu size e, söyleyeyim. E, nasıl pazarlık yapmalıyım? Evet, burada genelde çok gelen bir soruydu. Hani burada varlık şirketleri e, kredinizi dörtte bir fiyatına e, ya da dörtte iki fiyatına deyip aldıkları için e, burada eliniz güçlü aslında. Benim kendi şahsi fikrim, eğer üstünüze bir mal mülk yoksa ya da bir miras gelmeyecekse burada güçlü, güçlü olan taraf sizsiniz. E, ve bundan dolayı siz kendi ödeme planınızı, kendi koşullarınızı e, kabul ettirmeye çalışın e, karşı tarafa. E, çok uzun vade yapmayın, otuz altı yirmi dört ay gibi. E, mümkünse peşin ödeme yapın ya da on iki ay taksit yapın. Ödeme yaptıktan sonra da muhakkak borcu yoktur kağıdı alın. Çünkü e, çok karşılaştığımız bir konu bu. E, borcu yoktur kağıdı alınmadığı zaman sistemde bazen güncelleme yapılmamış oluyor ve müşterinin hala puanı sıfır gözüküyor. Borcu yoktur kağıdı alın dursun. Sizde sistemsel bir hata olursa o borcu yoktur kağıdı ile beraber onu düzeltebilirsiniz. O çok önemli. Borcu yoktur kağıdını muhakkak alın varlık yönetim şirketlerinden. Bir diğer soru da varlık yönetim şirketleri haciz gönderebilir mi? Hem de bankadan daha hızlı gönderiyorlar. Onu size söyleyeyim. Bu da çok soru geliyordu şubede çalıştığımız dönemlerde. Bankadan daha hızlı haciz gönderiyorlar. Maaşınıza, dediğim gibi evinize, arabanıza, araziniz varsa ona bankadan daha hızlı bir şekilde haciz gönderebilir. Çünkü artık muhatap varlık yönetim şirketleridir. Artık alacaklı varlık yönetim şirketleridir.
Varlık şirketlerine borcu ödedikten sonra ne kadar zaman sonra kredi çekebilirim? Evet, bu da gelen çok sorulardan bir tanesiydi. Şimdi burada varlık şirketleri borcu ödeme yaptınız. Kredinizi kapattınız. Artık bir sorununuz yok. Şimdi burada izlemeniz gereken e, iki yol var. Birincisi, eğer bir maaşlı, yani maaşınız bankaya yatıyorsa eğer, e, bu bankadan bir kredi kartı alın bin liralık. altı ay boyunca bunun üzerine ödeme yapın ya da üç ay boyunca. E, ondan sonra puanınız yükselmeye başlayacak. Ya da e, maaşınız bankaya yatmıyor ya da maaşınız bankaya yatsa dahi o banka size herhangi bir ürün vermedi. beş yüz T L ya da bin T L gibi bir rakama e, nakit karşılığı kredi kartı alın. Yani şöyle, siz beş yüz T L'nizi bankaya vereceksiniz. O beş yüz T L karşılığında, yani beş yüz T L'ye rehin koyacak bankacı. O e, rehin karşılığında size beş yüz T L kredi kartı verecek. Onun üzerine ödeme yaptıktan sonra e, bir altı ay sonra puanınız yükselecek zaten bin iki yüz bin üç yüz lira. Ondan sonra zaten çok rahat bir şekilde e, kredi alabilirsiniz. E, benim aklıma gelenler bunlar. Dediğim gibi e, sizin de varsa bir soru işaretleriniz bunların dışında yorum kısmında sorabilirsiniz. E, ona göre e, yardımcı olmaya çalışırım. E, ama borcunuz varsa muhakkak ödeyin. Çünkü borçla yaşanmaz. E, videomu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Herkese iyi akşamlar diliyorum.